Merhaba değerli takipçilerim ve beni hala takip etmeyen arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Bu videomu izleyeceğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bugün harika bir yelek yapacağız. Bu öreceğimiz yelek efsane olacak. A'dan Z'ye hepsini size göstereceğim. Şöyle ön kısmını örmüştüm. Şu şekilde düğmelerini de yaptım. İşlemi yaptım şöyle. Şu şekilde çok tatlı. Ne kadar güzel. Tabii ki bu small beden, yani ben kendi bedenime göre yaptım ama siz istersenizse e, ilmelerini artırıp daha geniş de yapabilirsiniz, daha uzun da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kısa yapmak istedim çünkü crop yelek seviyorum ve her şeyin üzerine çok güzel oluyor, aşırı güzel oluyor. Bir de şöyle bir yeleğim var. Bunun yapım videosunu da daha sonra göstereceğim ama ilk önce şunu yapacağız. Ve hemen başlıyoruz. Hazır mısınız? Ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer beni hala takip etmiyorsan bu videomu izledikten sonra lütfen kanalımı takip etmeyi ve beğeni yapmayı unutma. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Ben kartopunun şu ipini kullanıyorum. Kullanacağım daha doğrusu. Ekranım neden böyle net değil? Hı. İp numarası falan var. Şöyle iyice göstereyim. Şuradan bakın. Ve üç buçuk numara şöyle doksan santim bir şiş kullanıyorum. Şimdi hemen sizi bekletmeyeyim, başlıyorum. Eminim ki bu videomu çok beğeneceksiniz. Şimdi arka kamerayı çeviriyorum. Sadece sesimi duyacaksınız. Arkadaşlar buna tam bir yumak gitti. Bir yumaktan çok az bir ip kaldı. Onu da göstereyim hemen sizlere. Bir yumaktan bu kaldı. Buradan başlayacağız. Toplam otuz iki tane ilmek atacağız ve haroşa bir şekilde öreceğiz. Kaç tane haroşa örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane haroşa olacak. Şöyle büyük büyük. Şimdi hemen başlıyoruz. İp uzatıyorum. Ve şöyle yaptım, tamam mı? Şişimi şöyle geçirdim. Parmaklarımla şöyle geçiriyorum. Kızım uyandı, ağlıyor, sesi geliyor. Ben hemen geliyorum. Ben sizi bekletir miyim? Hemen geldim. bir, iki, üç, dört, beş tane su çektik. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde toplam otuz iki tane yapıp gelelim. otuz iki tane ilmeği attım, geldim. İlk baştaki ilmeğimi her zaman boş alıyorum. Sonraki ilmeklerimi şöyle haroşa bir şekilde, yani düz bir şekilde öreceğiz. Şu şekilde.
Bilenlere zaten kolay geliyordur. Ama bilmeyenler için ben en başından başlıyorum. En başından anlayabileceğiniz bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Eğer örgüye yeni başladıysanız bu video tam sizin için. Bakın. Şöyle. Arkada da aynı öreceğiz, önde de aynı öreceğiz. Hiçbir değişiklik yapmayacağız. Sadece en baştaki ilmekleri her zaman boşalıyoruz. Sonra sonucu bu şekilde olacak. İpim biraz kalın. Siz isterseniz eğer ince ip de kullanabilirsiniz. Ama ben bu ipten daha çok seviyorum ve daha çabuk bitiyor. Bir de yumuşacık oluyor. Şöyle en sonuncuyu da ördüm. Şimdi arka tarafa çeviriyorum. Örgümün ön yüzü burası olacak. Bakın. Şu ilmeler düz olan yer örgümün ön yüzü. Şurası her zaman arka kısım oluyor. Burası benim örgümün ön yüzü. Yine ilk baştaki ilmemi boşaldım. Sonra tekrar böyle düz örüyorum. Düz bir şekilde örüyorum. Şöyle. Düz bir şekilde örmeye devam edelim. Bu ilmeler toplam sekiz tane olduğu zaman, yani bu büyük haroşeler toplam sekiz tane olduğu zaman örgümün ön yüzünde olacağım ve hemen oradan devam edip size anlatacağım. Şimdi örüp gelelim. Videoyu ilerletmeyin sakın. Çünkü ilik açmayı unuttuk. Şimdi bu sırada hemen ilik açacağız. Şimdi bakın, bir tane artırma işlemi yapıyorum bu şekilde. Sonra iki tanesini de şişime alıyorum böyle iki ilmeğimi örmeden. Arkadakini öndekinin üstünden geçiriyorum. Sonra tekrar bunu şişime alıyorum ve tekrar bu şekilde örüyorum. Burada bir boşluk oluşmuş oluyor. O bizim ilmem, şey düğme yerimiz. Evet. Çünkü düğmelerini bu tarafa dikmiştim. İlme şu şekilde olacak. Yani bu hem de şeyi belirliyor. Şu lastik kısmı buradan devam edecek.
Evet, şimdi örüp gelelim. Toplam sekiz tane haroşe sıra ördüm ve geldim. Şöyle düğmemin iliği şu şekilde oldu. Bir de düğme iliğini bir, iki, üç, dördüncü haroşede, yani lastik haroşesinde açacağız. Unutmayalım. Cebinizi tabii ki sonradan yaptım. Bu işlemelerini de sonradan yaptım. Şimdi bu, bu sırada artırma işlemi yapacağız. Artırma işlemini ön tarafta yapacağız. Art Şimdi beş tane ördükten sonra artırmamızı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane artırma. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane artırma. Her beş e, ilmede bir tane artırma. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane artırma. Bu artırmaları arka tarafta nasıl örüyorum onu da göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Eğer artırmaları arka tarafta düz bir şekilde örerseniz ön tarafta şöyle bunun gibi bir boşluk oluşur. O yüzden bu videoyu eksiksiz izleyin lütfen. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha. bir, iki, ikiden sonra artırıyorum bir tane. Çünkü artık burada lastiğimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane lastiğim şu şekilde olacak. Yani şu şekilde devam edecek. Bu bizim örgümüzün lastiği. Arkasını çeviriyorum. İlk ilmemi her zaman örgüm bitene kadar düz alacağım. Pardon, boş alacağım. Şimdi beş tanesini şöyle yine arka taraftaki gibi düz örüyorum. Tamam mı? Yani haroşe üç, dört, beş. Şimdi burada bir artırmam var ya, onu şöyle çeviriyorum. Sonra ters örüyorum ki arkada düz bir şekilde, yani şurası gibi düz bir şekilde olsun ön tarafım. Artık ilmelerimi arkada bu şekilde öreceğim. Haroşe yapmayacağız. Artırmalarımı da şu şekilde çeviriyorum. Sonra örüyorum. Şu şekilde. Yoksa arkada büyük bir boşluk oluşur. Şöyle. Ters. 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 Sonda toplam böyle üç tane de yine dikiş haroşesi bırakıyorum.
Bir tane kaldı. Şimdi bunları da şöyle haroşa bir şekilde, yani arkada da düz örüyorum. Ön tarafta da şöyle düz bir şekilde öreceğiz. Örgüm bitene kadar değil, şu koltuk altına gelene kadar. Tarafa geçtim. İlmemi boş alıyorum. Yine şu şekilde haroşa örüyorum üç tanesini. Şimdi zaten ilmelerim düz bir şekilde olduğu için yönleri düz. Ön kısmı da düz bir şekilde örüp gidiyorum. Bakın şu şekilde örgü oluştu. Arkada ters ördüğüm için. Artık haroşayı bıraktık. Çünkü orası bizim artık lastik kısmımızdı. Şimdi şöyle devam edeceğiz örgümün sonuna kadar. Ta ki beş tane lastiğime gelene kadar, beş tane ilme lastiğime gelene kadar bu şekilde örelim. Lastik kısmıma geldim. Burayı yine beş tane kaldı. Düz bir şekilde örüyorum. Lastik kısmı önden de düz örülüyor, arkadan da düz. Haroşa olması için önden de düz, arkadan da düz. Bu haroşa kısımları bakın şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Tam yirmi birinci sırada artık lastiğimi kesmeye başlayacağım. Toplam yirmi bir tane şurası haroşa olana, olana kadar örüyoruz. Sonra boyun kısmını artık yavaş yavaş kesmeye başlayacağız ki şu V kısım oluşsun. Her dokuz sırada bir de şöyle bir tane ilik bırakmayı unutmayın lütfen. Toplam yirmi bir sıra örüp hemen gelelim. Ve bu tarafı da bu şekilde ördüm arkadaşlar. Şimdi şu boyun kısmını nasıl yapıyorum onu size göstereceğim. Toplam beş sıra şu şekilde eksilttikten sonra da şöyle koltuk altını yapacağız. Şimdi yine boşalıyorum. beş tane haroşamı örüyorum, yani lastiğimi. beş tane ilmemi ördükten sonra arkada iki tane ilmemi şu şekilde kesiyorum. Hep arka hep arka taraftan keseceğiz çünkü burada ön taraftan kestik. Şu gördüğünüz örgülerim şu tarafa doğru gitti. Şimdi hemen sağ taraf olduğu için örgülerim bu tarafa gidecek, yani V oluşacak. Örgünün sonuna doğru gidelim bu şekilde. Yine tersten örmeye devam ediyorum. Şöyle burada kesim işlemi yapana kadar geleceğim. Bunu da burada herhangi bir kesim işlemi yapmıyoruz. Yine burayı tekrar düzgün düz bir şekilde örüyoruz. Ön tarafta yine düz bir şekilde örüyoruz. Kesimlerimizi arka kısımda yapıyoruz. Toplam beş tane böyle kesim yapacağız. Koltuk altı kısmını yapmaya geldi sıra. Sıranın sonuna geldim. Koltuk altımı yapacağım. beş tane ilme atıyorum şimdi şişime.
Kusura bakmayın, çocuğumun sesi geliyor. <laughs> Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane ilme attım şişime. Şimdi burası benim koltuğumun şu kısmı olacak. Şimdi eksiltme işlemi yapacağız bu taraf, bu kısımda. İlk baştaki ilmeğimi yine boşalıyorum. Burası da haroşa bir şekilde öreceğiz. Arkadan da düz öreceğiz, ön taraftan da. beş tanesini aynen bu şekilde dümdüz örüyoruz. Şimdi eksiltme yapacağız. Düz bir şekilde nasıl eksiltme yapıyoruz? Bunu da örelim. Yok, onu örmüyoruz. İkisini birlikte alıp şu şekilde eksiltiyorum ilmelerimi. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Bu sefer yakadan da eksiltiyoruz, koltuk altından da eksiltiyoruz. Şimdi bir de bir kere daha göstereceğim, sonra devam edip ilerleyelim. Kaç sıra kestiğimi size söyleyeceğim. Sıranın başına gelelim öre öre. Ama burada kesim yapmıyoruz. Her zaman boyun kısmımı arkada kesim yapıyoruz. Koltuk altını da önde yapıyoruz. Şimdi arkada boyun kısmımı keseceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane ördükten sonra tersten ikisini birlikte kesiyoruz. Bu şekilde. Şimdi tersten örelim. Koltuk altını ön tarafta keseceğiz. Sıranın sonuna doğru ilerleyelim. Lastiğime geldim. Yine önden de arkadan da haroşa örüyoruz. Yani önden de düz örüyorum, arkadan da. Toplam beş ilmek. Ön kısmındayım örgümün. Tekrardan örüyorum beş tane. Şimdi tekrardan eksiltme işlemi yapıyorum. İkisini birlikte alıp ve şu şekilde eksiltiyorum.
Altımı toplam on yedi tane eksiltme yapacağım. Boyun kısmımı da toplam yirmi yedi tane. Yani koltuk altından on tane daha fazla olacak ki şu şekli alsın. Sonrasında herhangi bir eksiltme işlemi yapmıyoruz. Şu kadar da dümdüz bir şekilde örüyoruz. Yani daha doğrusu onu siz ayarlıyorsunuz. Eksiltme işlemine kadar örüp geliyorum. Arkadaşlar koltuk kısmını toplamda on yedi tane kesim yaptıktan sonra artık koltuk kısmını kesmiyoruz. Şöyle toplam on yedi tane oldu. Sadece ön kısmından kesme yapacağız. Ön kısmı da toplam yirmi yedi tane kısım kesim yapacaktık. Toplam on tane kesim yaptıktan sonra ön kısmı da artık kesim yapmadan ilerleyeceğiz ve şu kesim işlemini size göstereceğim. Ee, örgüm bu şekilde bitti. Şimdi kesme işlemini size göstereceğim. Artık ön tarafı bitecek. Cebini ve şuradaki işlemelerini ikinci bölümde anlatacağım sizlere. Şimdi kesme işlemini tamamlıyorum ve videomun sonuna geliyoruz. Olduğu şekilde örüyorum ve içinden geçiriyorum arkadaki ilmemi. Şu şekilde örüyorum. Arkadakini önden geçiriyorum. Örüyorum. Arkadaki ilmemi öndeki ilmemden geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Aynen bu şekilde. Toplamda üç saatimi aldı. Örgü bilmeyenlerin bile örebileceği bir yelek oldu. Çok kolay, çok basit. Eminim ki siz de çok beğendiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna da basarsanız çok sevinirim. Ve son ilmemdeyim. Hemen üstten geçiriyorum. Şöyle bir tığım var. Şöyle iki tane su çekiyorum. Geçirdim ve örgüm bitmiş bulunmakta. Yeleğimin şu cep kısmını ve üzerindeki işlemelerini ikinci bölümde anlatacağım. Videom çok uzun oldu. Lütfen beni affedin. Hepinizi çok öpüyorum.